Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, ahırın fıçıda deliği diyoruz biz. Ona kapak yapacağız. Modern bir kapak yapacağız. Sizlerle beraber. Ustam Mert. Evet, kapağımız yavaş yavaş oluşuyor. Muhteşem bir şey olacak. Azıcık aşağı çek.
Halledeceğim. Ayarında mı be?
Düzgün konuşalım lütfen.
Oğlum niye bu kadar hep osuruk böceği? Şuralara bak.
Bunlar da zaten dolu. Bulamadın mı? Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün e, sabah çok aşırı bir fırtına vardı. Şimdi yağmura bıraktı kendini. Bu arada sılaç da aldım hayvanlarıma. Artık yedireceğiz. Böyle de kışın zorlukları. Ne oldu benim kızıma? Hey, acıktın mı sen? Hey. Bu arada bunların ebesi benim. Ben doğurttum. Hey. Hey kızım. Evet, bu kuzuların yavrusunu, yavruları ben doğurttum. Ebeleri benim. Evet, ebenize selam verin canım. İyi.
Ha bunlar yapayım mı?
Hangisinden alacağım? Tamam. Bence mantıklı.
Ama bu ne bilmiyorum ha. Ne bu?
Ya o şey suluklar yok mu?
He.
Karşılıklı.
Tamam.
O işte o.
Boş iş yani.
Aynen öyle. Sus kız.
Ananı sikeyim. İnşallah anahtar vardır telefonda.
Geri vites yok bunda ya. Öyle bir şey.
Baya eski o ya.
Hani oğlum?
Ne? Hani fişi? Biri kesmiş almış fişini.
Yemişler lan bunu.
Vay. İşimize yarayacak. Evet arkadaşlar, bunu uzun süreden beri arıyordum ya. Bak. Arıyorsun. Bulamıyorsun. Ama aradın mı orta şey gözünün önüne çıkıyor. Şuna bak ya. Aylardan yıllardan beri arıyorum. Heh. Aradığımız şeyleri aramadığımız zaman buluyoruz. Şuna bak. Arasam bulamam. kırk gün arasam gene bulamam. Aramıyorum ya, şuna bak. Evin bir köşelerine saklanıyorlar.
Düşüyordu.
Tamam mı?
Tabii ki de şu dört tane bir de ver.
Dört tane vida.
Bir dört tane pul.
Dört tane bu. Bunlar nerede?
Onlar bende. Bende. on yedi anahtarı nereye attın?
On yedi cebimde.
Bekle. Buraya mı dışarı verseydik? Ya da yok.
Yok. Keseceksin daha orayı.
Nereye?
Oradan keseceksin mi?
Yok.
Duvara değerse.
Değer mi?
Değmez mi? Bakacağız.
Değerse. İnce ayar yaparız ona buradan. Açarız ayarını. Aha. İyidir.
Aynen.
on senelik malzeme yaptık.
Ne on saniyesi? on gün sonra baktım hiçbir şey yok orada.
on senelik.
Tamam. on saniye sonra hiçbir şey yok orada.
Niye?
Öyle hep yapıyorum, kırıyorsunuz.
Yok, bu kırılmıyor. Evet. Gidiyorsun takma.
Ee, şu bir tane daha atacağız. Burada da kısa da şunu atalım. Bunu mu atsam? Bunu atayım.
Onun için?
Ne? Bu mu arkasındaki mi?
Hı.
Bir de zamanla yalama yapmasın kolay kolay diye ama yapar gene de. Öbür tarafı da aynı böyle mi yapacağım?
Evet arkadaşlar, şimdiki yaptığımız kapağı yerine takmaya gidiyoruz. Bence güzel bir şey olacak. Sağlam da olacak diye düşünüyorum. Çünkü ustam Mert. Bu adam becerikli adamdır. Açan. Evet, her türlü kapı açılır. <laughs>
Burada ışık yok mu ya?
Evet. Merhaba kızlar. Dönün bakayım.
Sen şurayı bir temizle be.
Atlarını mı?
He.
Ha, dur.
Baksana geri geliyor. Öbüründen olsa hiç böyle uğraşmazsın işte. Öbür vidadan.
Bunun için dedim ya şey at diye.
Hiç tahmin ettiğim gibi de olmadı yani. Okey.
Tut.
Baksana geri geliyor. Gelmemesi lazım. Ver bakayım.
Gördün mü?
O vidadan olması lazım. Çok sıktı kendini bir de.
Keramali yüksek ya.
Getir bakayım la.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni deniyoruz. Vidayı almayacağım mı? Vidalarını. Tekrar deneyeceğiz inşallah. Vidalarını da alır mısın?
Senin vidalar sana verdiklerim nerede?
Ben bunları dışarı attım.
Niye atayım?
Nereye mi koyacaktım?
Atmayacaksın işte. Ben kullanayım. Yani. Şimdi olması lazım. Getir bakayım.
Haydi biri bey.
Sen ışık tutacaktın ya.
Lan. Neyi tutacağım?
Işık. Kay lan çık.
Ha.
Kaybol.
Dön. Dön. Dön kız. Az daha dön. Hı.
Saat kaç lan?
Aha. Karanlık oldu her yer. Saat kaç?
Dört buçuk.
Dört buçuk mu?
Ha.
Evet, şimdi deniyoruz.
Şimdi olmazsa bırakıp gidiyorum. Halamın haberi yok ondan.
Öyle bir şey yok.
Üzücük. Ama olacağım gibi diyor. Olacağım diyor. Olmazsa bırakacağım için diyor. Olacağım diyor. Mecbur. Olacağım yani diyor. Şu ayarda kalacak bu. Tamam mı? Şimdi bunun için çıkmaması için buraya ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapayım?
Bir tanecik vida hayatını kurtarıyor.
Diyorsun.
Tabii ki de bak şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Evet.
Tut bakayım.
Tuttum. Vallahi güzel oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Paramız beş yüz lira.
Tamam Mert Bey. Ustam Mert. Evet arkadaşlar, ustam Mert güzel yaptı. Vallahi şahane oldu. Al.
Özellik yaptım.
Gerçekten çok güzel oldu.
Şuraları doldurma.
Eline koluna sağlık.
Şuraları doldurma. Zamanla su falan sık.
Hmm.
Aşağı inmez yoksa.
Şeyler. Anladım. Kanallar. Bence.
Buraya tel yapayım. Zamanla çünkü o gevşeyecek. Anası tövbe estağfurullah. Ver be.
Al. Ne oldu?
Bu değil be.
Ne?
Tel atayım oraya da zamanla o gevşeyecek ya. Anladın? Bak.
Ha, ip bağlayacağız.
Tel be.
Tel tamam.
Hani tel?
Tel şu kenarda. Evet arkadaşlar, şimdi bence çok güzel oldu.
Hani?
Hayatım şurada, aha kenarda bak. E, camın kenarında asılıyor. Gördün mü?
Cam hani? Evin orada mı?
Hayır ya, o ağırın cam, ağırın camı yok mu canım? Evet, fevkalade. Bence güzel.
Korkutuyor be.
<laughs> Bir şey yapmaz ha.
Ben birden gördüm ondan.
Evet arkadaşlar, hava çok iyi bozdu diyelim, fena demeyelim. Bunu da veren yaradan. Demin bir kararmıştı hava. Mert, bir dahakine de öteki ağırınkini yaparız. Onunki biraz daha küçük.
Biraz daha küçük ama işçilik aynı.
İşçiliği aynı. Dişinden yapma ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Oy, çok yağmur yağıyor.